Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün canınız isteyince hemen şöyle yarım saatte şipşak kendi hamurunu yoğurduğunuz, kestiğiniz nefis bir makarna tarifim var. Umarım sizler de beğenirsiniz. Faydalı bir tarif olur. Şöyle hemen anlatayım. 2,5 su bardağı unum var. Bardağım 200 milimlik. 4 tane yumurtam var. 1 çay kaşığı toz zerdeçalım. Zerdeçal biliyorsunuz hem faydalı hem de açıkçası rengi için ben kullanıyorum. Rengini çok hoş yapıyor. Bir de 1 çay kaşığı tuzum var. Şöyle önce yumurtalarımın sarılarını patlatıp biraz karıştırdıktan sonra güzelce bütün malzemeden bir hamur yoğurarak başlıyorum. Ben hamurumu tezgahın üstünde yoğurdum. Siz isterseniz bir kabın içinde daha rahat edebilirsiniz. O şekilde yoğurabilirsiniz. Ben bu aşamaları açıkçası çok fazla zamanınızı almamak için uzatmadım. Yani altına da yazacağım, bu videonun altına da yazacağım bütün malzemeyi. O malzemelerden şöyle sert bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuz yumuşak değil, sert. Ben 2 yemek kaşığı zeytinyağıyla da biraz daha yumuşatıp yoğurdum. Güzelce böyle yoğuruyorum. Daha sonra bir 10 dakika kadar bu hamurumu dinlendirmeye bırakacağım. Biraz hamur kendini bıraksın, biraz daha yumuşasın diye. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle ilk başta sert bir hamur. Üzerini kapatıp beklettikten sonra yumuşamış hamur kendini bırakmış. Hemen merdane ile bu hamuru şimdi güzelce açıp makarna yapacağım. Evet, açabildiğim kadar açtım. Çok incecik açmanıza gerek yok. Yani şöyle mantı hamuru gibi öyle düşünün. Ben eşitlemek için kenarlarından biraz aldım. Tabii ki kenarlardan aldığım hamuru da kestim. Onu da ekledim. Ziyan etmedim. Şöyle üst üste alıyorum. Böyle biraz daha kolay olacak hepsini bir kesmek. Tek tek uğraşmak istemediğim için. Ama isterseniz tek tek de kesebilirsiniz. Şöyle hepsini üst üste aldıktan sonra bıçakla güzelce bunları olabildiğince ince dilimler halinde kesiyorum.
Ben bu makarnama domates sosu hazırlayacağım. Ama aynı bu tarifle istediğiniz herhangi bir sosla yapabilirsiniz. İsterseniz yoğurtlu ya da kremalı ya da istediğiniz, sevdiğiniz bir makarna sosu hazırlayabilirsiniz. Ama inanın tadı çok bambaşka. Asla bu hazır aldığımız makarnalar gibi değil. Tadı çok lezzetli oluyor. Şöyle kestim. 2 kaşık kadar unla güzelce böyle karıştırdım, yapışmasın birbirlerine diye. Şöyle alıyorum tabağıma, kenarda beklesin. Suyunu ocağa aldım. Suyu kaynayana kadar bu şekilde makarnam beklesin. Bir yandan da sosunun hazırlığı için tenceremi ocağa koydum. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 diş sarımsak rendeledim. Yarım kavanoz, yani yaklaşık 1,5 su bardağı domates sosu döktüm. Ben bol soslu sevdiğim için biraz fazla koydum. İçine taze fesleğen elimle hemen şöyle doğrayıp içine attım. Bu fesleğenleri de balkonumda kendim yetiştiriyorum. Bir de taze kekik ekleyeceğim. Karabiber de çok güzel oluyor, yakışıyor bu sosa. Gördüğünüz gibi bu da taze kekikim. Onu da hemen şöyle içine attım. Fesleğen ve kekiğimi içine attıktan sonra şöyle hemen karıştıracağım. Güzelce kaynamaya devam etsin. İçine bir tatlı kaşığı kadar biber salçası koyuyorum. Domates değil, zaten domates sosu olduğu için domates salçası yakışmıyor. Şöyle biber salçasını koydum. Siz bu aşamada isterseniz sevdiğiniz baharatlar varsa ve farklı fikirleriniz varsa o baharatları ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim çünkü fesleğenle kekik kokusunu bastırmak istemedim ama karabiber de çok yakışıyor, onu da söyleyeyim. Şöyle içine marketlerde satılan kremalardan bir paket döktüm. İyice karıştırdım. Şöyle hemen kaynamaya başlayınca altını kapatıp kenara aldım. Diğer tarafta makarna suyum kaynadı. İçine bir tatlı kaşığı tuz attım. Kesmiş olduğum makarnaları içine attım. Bu makarna biraz market makarnasına göre biraz daha geç pişiyor. Pişirme süresini siz tadına bakarak, kontrol ederek karar verirsiniz. Benim makarnam yaklaşık 20 dakika kaynadıktan sonra benim istediğim yumuşaklığa geldi. Öyle aldım ben suyun içinde.
Ara ara şöyle karıştırıyorum çünkü içinde yumurta olduğu için çok fazla köpükleniyor. Siz de başında bekleyin, taşabilir tencereniz. Bir de bu aşamada hemen size bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Destekleriniz için teşekkür ederim. Evet, aldım makarnamı ben. Şöyle hemen sosun içine attım. Güzelce karıştırdım. Bir 5 dakika kadar bekledim. O sosu biraz çeksin alsın diye daha sonra şöyle güzelce bir servis tabağıma aldım. Üzerine de birazcık fesleğenle süsleyip afiyetle yedik. Şimdi yapacakların eline koluna sağlık. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.